Hepinize merhabalar. Bugün sanırım yeni güncellemeler gelmiş. Onlara bakacağım. Yani yeni şeyler gelmiş. Bence bu ev çok tatlı değil mi? Çok şirin. Az önce bundan almıştım. Neyse bundan aldım ben. Bunu al, yirmi elması almam ya. Bence fazla. Ekmek şeyini de aldım. Bu ne ya? Neyse. En önemlisi benim için pet. Yani bu kısmım. Çok tatlılar. <gasps> Geri mi geldiler? İki ayaklı kızıl panda ben istiyorum. Aa! Neyse. Aa, bundan almıştım. Hemen açalım bakalım ne gelecek. Nasıl? E reklam duracak. Niye olmuyor? Aa. Şaka gibi. Neyse bari bunu açarız sonra. Bu ne? Ne oluyor ya Allah aşkına ya. Üf. Neyse. Neyse. Evet. Bu evin içini gezelim biz. Boş verelim. Hmm, garip. Bu videoda da şu yedili şeyler var ya, ondan da bulacağım. Çok güzel ama ben yani yok ya, bilmiyorum. Niye buraya giremiyorum? Dana gel. Ay. Ya bence o kadar da güzel değilmiş. Arkadaşlar birinciyim. Av minyonu sıralamasında benim. Biraz daha toplayacağım. Ya da boş ver. Gel buraya, nereye gidiyorsun Tundik?
Ay pardon, ben oyunun sesini açmamıştım. Bunun sesini duymak için sadece açtım. Bye. Arkadaşlar pardon, yanlışlıkla bye dedim. Ben bye <laughs> demeyecektim. Daha video bitmedi. Ya. Ne? Üçüncü müyüm? Hay Allah. Neyse. Din din din. Şimdi Luna sen birkaç saniyeliğine şuraya git bakayım yavrum. Pet Run oynamaya karar verdim nedense. Çünkü inşallah güzel bir pet gelir. Hadi bakalım. Aa, huysuz ayıcık geldi bana. Oha, şaka gibi. Bana huysuz ayıcık geldi arkadaşlar. Huysuz ayıcığımı bildim. Luna'nın gelmesi şaka gibi geliyor bana şu anda. Şaka mı yapılıyor? Aa, yaşasın. Suya değmeden geçmeyi başardım. Ah! Düştüm. Niye? Net bir değilim. Net bir değilim. He, ben burada net düşerim yani suya. Suya düşmeyeceğim. Ay. Aa, suya düşmeyeceğim. Heh. Suya düşmeyeceğim. Maraton kuşu. Net birinci olamadım. Sonuncu oluyorum. Bir. Okey. Bir şimdi çıktı. Ama altı elmas verelim. Ha, ah açılıyor sonunda. Çikolatalı ayıcık geldi. Çok tatlı. Dur lan. Çikolatalı ayıcık. Ha, burada. Neyse. Gel bakalım tatlı ayıcık.
Evet. Neden petlerim sıfır? E üstüne basınca geliyorlar. Neyse çikolatamızı alalım. Ya çok şirin. Evet tabii ki de hepsine taktım. Bu tatlış gözlüğü takacağım. Bu olsun ya, bu çok tatlı. Evet şimdi ayıcığıma uygun kombin yapacağım. Ama bu yuvarlak giderse. Gider misin? Bir dakika. Oyuna baştan girdim. Bazen başka oyunlarda da video atabilirim. Atabilirim bu arada. Oh my God. Evet, çok yavaş. Niye? Hadi girsene. Heh. Çikolatalı ayıcığım nerede benim? Ayım. Neredesin? Aa, çikolatalı ayıcığımın ismini ne koyalım? Aklıma brownie geliyor. <laughs> Sen? Chocolate. Dubai mi koysak ne koyalım? Aa, bugün onun doğum günü. Ne koyabilirim? Çikolata. Çikolata. Ama ne koyacağım ben? Hmm. Number, number one. Anne koyabilirim. Çikolata, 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 çikolata olsun. Çikolata. Ya da direkt latte mi olsun?
Latte mi koysam direkt? Latte. Şunun tipine bir bakalım. Çikolatalayıcı çikolata koyalım gelsin. Çikolata. Çikolat. Çiko. Çikolate. Olacak ismi Çikolate. Evet. Ay yine geldi bu. Delireceğim, çıldıracağım, çıldıracağım. Heh. Şimdi avatar yapacağız. Çikolataya uygun bir avatar yapmak istiyorum. Şu çok tatlı bence. Şu ikisi uyumlu olduğu için bunları takmaya karar verdim. Şu olabilir aslında. Bu olsun, zaten hava sıcak. Aa, çok tatlı. Bunu takabilirim. Ama takmayacağım. Bence böyle güzel oldu. Çikolata ile uyumluyuz. Gel bakalım yavrum. Seni çok koşturacağız. Çok. Dur bir dakika. Benim levelim niye sıfır? Aa. Şaka gibi benim levelim sıfır. Ya da dur bir dakika. Koş çikolata. Çikolata. Dur çikolata. Yavrum gel bakayım. Ay burası denize çıkıyormuş. Çikolata. Daha şimdi evdeydik. Neden susadığını söylemiyorsun? Neyse iniyoruz tekrar. kırk saat yürüyeceğim. Oo. Zaten ay. Çikolata buraya gel. İnemiyorum. İnemiyorum arkadaşlar. Heh, iç bakayım sen suyunu. Şimdi ben de onu bekliyoruz. <sighs> Ay Allah'ım. Tamam. Dur ne oldu lan? Çikolata.
Çiğ. Dur, niye çalışıyorum ki ben seni? Çok tatlı. Vay! Ay yine denize. Dur bir dakika, ben çikolatayı unuttum. Heh. Gel buraya yavrum. Çok sıkı. Çok sıkıcı oldu. Hmm. <laughs> Ama benim levelim niye sıfır? Hmm. Bir oyuna gireceğim. Ben tabii ki de <laughs> oyun yapmadım. Yapmayı düşünmüyorum. Ne oynayabilirim acaba? Aa, oyunlar diyelim. Bu ne? Hayır. Lars. Neden bunu yapıyorsun Lars? Lars, Lars. Şuna gireceğim. Umarım güzeldir. Geldik. Bu da, burası neresi? Ha, burası bir havuzmuş. Çikolata buraya gel yavrum. Hayır, çikolata oraya gitmeyeceksin. Uzun bir isim seçtim. Evet, hiç uyumlu değiliz şu anda. Uyumlu bir kıyafet yapmam gerekiyor. Kombin yapmayı bayılıyorum. Saçımı toplayacağım. Ama dur. Benim saç stilim beyaz. Yani ben beyaz, beyaz, beyazım. Beyaz saç stiline sahibim. Farklı bir stil yapmak istedim. Ama görünüşe göre bu olmayacak. Mec evet, bununla idare edelim. Çikolata. Dur seni de hazırlayayım yavrum. Aa! Niye niye? Tamam. Çikolata dediğinize girecek. Gel bakalım çikolata. Hop atlayalım. Bu da ne? Yürüyen merdiven yapmışlar. Mantık.
Neden buradan girdim bilmiyorum. Ay. Aa. Çok iyi. Daha iyi yapabilirmiş. Neden denizde şarkı söyleme yeri var? Burası bence güzel. Şöyle birkaç tane alalım. Yanımıza <laughs> lazım oluyor bunlar. Çantayı atıyorum. Kaç lira tuttuğu umurumda değil. Çantayı direkt biriktirelim bunları. Ha, tamam, bunu da içelim. İçsene yavrum. Bunu, bunu ay çikolata. Tamam yavrum. Ama biz şimdi daha <gasps> karga çok severim. Tamam, çikolata orada banyosunu yapsın. Akşam burada kalacağım. Burada geçireceğim akşam. Ay ya niye? Ay bu kim? Allahu Ekber. Tamam. Akşam burada geçireceğiz. Çok güzel. Çadırlar falan bayıldım. Burada uyunur. Ya niye ama? Neyse. Neyse biz yüzmeye devam edelim. Bak çikolata arkadaş çıktı sana. Koşma yavrum onun peşinden. Tamam gel buraya. Bu arada arkadaşlar benim en sevdiğim yönetici Sky. Sky. Sonsuza dek Sky. Sky Sky. Canım Sky. Çıkalım. Opaliptus Pabilius. Tırman, tırmanma çek. Tırmanamıyorum. Ne? Bu ne? Ay. Rampaymış. Aa, alınıyor mu? Tabii ki de alıyorum. Ha. Neyse yiyelim. Bu oyunu favorileyeceğim. Aa! Ay. Tövbe bismillah. Çikolata. Ne oluyor ama? Ne oluyor cidden? Oyun delirdi sanırım. Hmm, şu ses nereden geliyor?
Ben yürüyünce neden böyle çizgiler geliyor? Wow. Bitti. Sonunda. Burada başka şeyler daha var. Onları merak ediyorum. Oralara uçmaya çalış, oralara uçmaya çalışacağım. Hmm. Bu neymiş? Okey. Hep de yiyecek var ama. Bununla uçacağım. Ay! Hayır hayır. Walls'un üstünde dur. Hayır. Ben bundan nasıl çıkacağım? Hı. Evet arkadaşlar, başardım ama çikolata burada çok güzel. Çikolatasını sonra ya fotoğraf çekineceğim. Ay, çık çikolata. Ay, dur. Ben bakta kaldım, bakta kaldım Allah'ım. Ay çıkıyorum, yeter. Dur bari şu oyunu favorileyim. Olmuyor. Çıkıyorum. Ay. Yeniden giriyorum. Ay. Bu çok uzun bir video olacak sanırım. Çünkü yirmi dakikadır videodayım. Şaka gibi. Neyse. Evet. Oyuna geri gideceğim. Ay hayır. Arkadaşlar çok güzel bir oyun buldum. Tabii ki de onu oynayacağım şimdi. Peki bu hal şaka bu hal şaka gibi. Başka bir şey ya. Bu ne? Evet, başka bir tarz yapacağım. O tişört nerede? Ha, ay aşağıda. Bu daha güzel. Bu kombinim daha güzel. Bunu bunun yerine yapıyorum. Bu ne şimdi? Ne yapıyoruz burada? Huntrix. Hayır. Yani şimdi ben bunu nasıl yapacağım? Hayır.
Evet, neyse. Bu oyundan çıkıyorum. Bu iş, oyun hiç güzel değilmiş. Bunu favorilikten çıkaracağım. Çok kötü bir oyunmuş. Ay. Üzgünüm dev robot. İşim var. Favorilerime bakıyorum. Tamam, onu favorilememişim daha. Hmm. Heraf. Her ne? Evet, oyunlara bakıyorum. Abdülkadir Roblox mı? <sighs> P K X Roblox'un yerini tutar. Hı. Şaka şaka. Bu ne cidden? Bunu favorilemek istiyorum. Sonra bakacağım. Bunu şöyle favorileyelim. Şunu favorilemek istedim. Ediyorum. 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 <laughs> Aa, bunu oynayacağım. Bunu favorileyeceğim. Eğer güzelse favorilerim yani. Abdülkadir. Neyse, oha yine. Factory Arena bu kiralayalım. Umarım yine bakta kalmaz. Süper hızlıyım. Bu arada bu videonun amacı neydi bilmiyorum. Bu arada ben video fikri bulamıyorum. Öylesine çekiyorum şu anda bunu. Ay! Lütfen yorumları video fikri yazmayı unutmayın. Ben bunu oynuyorum. Roblox'un zıplayışı daha güzeldi. Ben bunda çok zorlanıyorum bunda zıplamaktan. Bilmiyorum. Çikolata sonra banyo yaparız. Yaparsın artık. Ne yapalım? <gasps> Hayır. Aa, yeter. Aa, no. Çikolata. Bu oyun hiç güzel değil ama. Ha, ya da beğendim.
Tamam, güzel gidiyorum. Ay. No. No. Ay. Hayır. Aa. Oynama taktiği buldum. Aa. İki kere zıplanıyormuş bunda. Yeni öğrendim, şaka gibi. Hayır. Ay. Bunda birer birer zıplayacağım. Keşke bunu almasaydım. Süper hızlı alsaydım. Ama o daha zor. <sighs> Şarjım biterken bana sormadın ki tablet. Dın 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 dın. Daha bunu editlemek var. Ay! Yok artık. Hayır. Ay. Ne yaşıyorum ben? Her yerde de Volts var ama ben Flame'liyim. Oh, bana hız ver. Ay. Tamam, oldu. <sighs> Evet. Bu oyunu bitirmek uzun sürecek ama şöyle yap. Görüşürüz arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp yorum atmayı unutmayın. Abone olun inşallah. Şimdi bunun editlemesi falan olacak. Yani umarım videomu beğenmişsinizdir. Ve video fikirleri varsa aklınızda yorumlara yazmayı unutmayın. Çekerim yani. Hadi görüşürüz o zaman. Bye.